Assur'dan herkese selamlar. Serdar Başkan ben. Yine süper bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bu videoda Assur'un elektrikli dekupajını test edeceğiz. Evet, böyle sarı bir modeli de var. Bunu hemen size nasıl göründüğünü göstermek için buraya çıkardık. Devir ayarlı, çok fonksiyonlu, gerçekten işlevsel ve güçlü bir cihaz. Mavisini test edeceğiz. Şu arkadaşımızı şöyle biraz kenara alalım. Böyle sağlam bir çantanın içinde geliyor. Tık diye açıyoruz. Evet, şöyle size doğru çevireyim. Açtığınızda içinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Böyle ayrıca bir tane testere ucu ve yedek kömürleri çıkıyor. Yanında böyle bir kılavuz parça geliyor. İsterseniz düz şeyler, düz hatlarda kesim yapabilmek için böyle bir gönye var. Gönye aparatı gibi. Bunu da bir kenara alalım. Ve cihazı şöyle kutusundan çıkaralım. Hah, bunu çıkarıp şuraya koyayım ama. Bu arada bütün ASSUR ürünlerinde olduğu gibi bu dekupaj da iki yıl garantili. Garanti belgesi de yanında geliyor. Şimdi şöyle yapacağız. Bu kutuyu böyle bir kenara kaldıracağım. Burada dursun. Bu da böyle dursun. Gördüğünüz gibi gayet aslına bakarsanız iri bir dekupaj. Tutması, kavraması gayet ergonomik hissettiriyor ve sağlam hissettiriyor. Şu kısım kauçuktan böyle esnek bir malzemeyle kaplanmış. Böyle tuttuğunuzda, yani kabzasını tuttuğunuzda ileri ittirirken, kontrol ederken elinizden kaymıyor. Hemen şurada bakın devir ayarı var. beş kademeli. Sıfırdan beşe kadar devrini ayarlayabiliyorsunuz. Altındaki tabloyu isterseniz açılı bir şekilde sağa sola yatırabiliyorsunuz kırk beşer dereceye kadar. Böylece isterseniz işte kırk beş derece eğimli şeyler kesebiliyorsunuz. Kenarlar kesebiliyorsunuz. Şu da şöyle kullanılıyor. Burada alyan anahtarlar var. Bunları gevşetiyorsunuz. Nasıl gevşetiyorsunuz? Hemen burada arkasına takılı bir alyan anahtar var. Bunu takıp vidaları, şu cıvataları gevşetiyorsunuz. Evet, bunu takıyorsunuz. İhtiyacınız olan genişliğe göre tekrar geri sıkıyorsunuz. Evet, cıvataları geri sıkarak sabitliyorsunuz. Mesela bir plakanız var ve bunun kenarından on santim eksiltmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bunu ayarlıyorsunuz. Kenarına geliyorsunuz. Acele etmeden yavaş yavaş kestiğinizde bu size bir kılavuz gönye vazifesi görerek yardımcı oluyor ve düz çizgiler çizebiliyorsunuz. Şimdi bu aksesuarını gösterdim sizlere. Şunu tekrar sökeceğim ve bir sesini duyalım artık. Şu aksesuarın kaybolmaması için hemen buraya bunu koymuşlar. Bunu da böyle takarsanız oluyor. Bir takalım bakalım şimdi bunu fişe. Bir duyalım. Gayet güçlü, çok kaliteli bir kablosu var. Kalın, sağlam. Evet, takalım bakalım bunu fişimize. Evet, duyalım mı?
Fena. Şimdi sizlere güzel bir özelliğinden daha bahsetmek istiyorum. Bakın burada bir lazer kılavuzu var. Tuttuğunuzda hattınız bu şekilde, çizginiz burada. O çizgiyi güzelce rahatça takip etmenizi sağlıyor. İsterseniz buradan düğmeye basıp kapatabiliyorsunuz. Devir ayarını bir duyalım. Evet, dilerseniz demiştik ya bu tablayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz diye. Şurada iki tane alyan cıvata var. Bunları gevşetiyorsunuz. Hop. Bunları gevşettikten sonra bunu istediğiniz açıya yatırabiliyorsunuz mesela. Böyle kesebilirsiniz isterseniz ya da diğer tarafa çevirebilirsiniz. Böyle kesebilirsiniz. Elbette öncesinde sabitlemeniz gerekiyor. Şurada sabitleme dişleri var bakın. Şöyle göstereyim size. Şurada dişler var ya bak. Bu dişler aslında sabitlemek için bu, bu şekilde ayarlıyorsunuz. Şu anda tam doksan size bir kılavuz vazifesi görüyor yine. İsterseniz şurası da kırk beş. Yani böyle kesebilir misiniz bilmiyorum ama kırk beş. Şimdi tekrar bunu yerine yerleştireyim. Evet, cıvatalarını geri sıkalım. Şimdi hazır elimiz değmişken buradan bu testere ucunu çıkarıyorum. Burada ahşap için bir testere var. Bu piyasadaki aslında bütün dekupajlı testereleriyle, dekupaj uçlarıyla uyumlu. Fişi çekiyorum bir saniyeliğine. Evet, fişi çektim. Takması gayet kolay. Evet, bu şekilde top takıyorsunuz. Çıkarmak için de bunu geri ittiriyorsunuz. Şuradaki başı hop çıkıyor. Tekrar takayım. Taktık. Şimdi bunu fişe takabilirim. Burada bir rulmanlı destek var. Bu hem testerenin bükülmemesini, sağa sola kaymamasını sağlıyor. Hem de geri doğru yaslandığında testereye destek oluyor. Geri doğru da bükülmüyor, sağa sola da esnemiyor. Arkasında toz toplama çıkışı da var. Dilerseniz buraya bir vakum aletine bağlarsanız sizin daha az tozsuz çalışmanızı sağlıyor. Evet, şimdi bu canavarı, elektrikli canavarı bir test edelim. Bu arada motor gücünü söylemedim. sekiz yüz wattlık bir motoru var ve üç bin devir yapabiliyor bu motor. Yani bu testere üç bin kere yukarı aşağı hareket edebiliyor. altmış beş milimetrelik de testereleri kullanabiliyorsunuz. Şimdi buna bir şeyler keselim ya. Şimdi full devirde bu M D F parçayı bir keselim bakalım.
Gayet iyi. Evet, lazerin çizgisini buraya hizaladım. Başlayalım bakalım. Yani gayet iyi aslına bakarsanız. <laughs> Gayet güzel çalışıyor, kesiyor. Yanında gelen uç da gayet başarılı. Bir de şunu da bir deneyeceğim. Bakalım bunu da nasıl kesebiliyoruz. Bunları. Aynı şekilde buraya geliyorum. Bir de yuvarlak bir kenar keselim şöyle. Okey. Evet, bu videoda Assur'un elektrikli dekupaj testeresini test ettik. Diğer tüm ASSUR ürünlerinde olduğu gibi tam bir fiyat performans ürünü alın. Yıllarca rahatlıkla kullanın. iki yıl garantisi var. Dilerseniz online kredi kartınıza satın alabilirsiniz ASSUR web sitesinden. Yine isterseniz web sitesinden kapıda kontrol ve ödeme yöntemiyle de satın almanız mümkün. Evet, bu kanalda, yani ASSUR'un YouTube kanalında buna benzer bir sürü video çekiyoruz. Çektik. Hala abone olmadıysanız şiddetle tavsiye ediyorum abone olmanızı. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu like'larınızı da bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.